Evrenin Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz. Boğa burçları ilişki açılımı ve kolektif açılımı olacak. Lütfen siz de niyetinize odaklanın. Aklınızdaki kişinin enerji alanında ve sizin enerji alanınızda neler oluyorsa kartlar bize rehberlik etsin.
Tekrar merhaba boğa burçları. Şimdi aklınızdaki kişiyle düşünceniz ikinizin de aslında aynı. Her iki tarafta birbirini düşünüyor. Siz aslında şöyle bir şey de var. Hani duygularınız o kadar yoğun ki bir o kadar da arkada aslında karşı tarafa böyle bir öfke de duyuyorsunuz. Karşı tarafta da bir şeyleri salıvermiş gibi görünse de aslında sizin için içsel olarak mücadele veriyor. Kendiyle kaldığı zaman mutsuz ve ama sizinle aslında sizin enerjinizi inanılmaz derecede hissediyor. Ve düşüncesinde size karşı iletişim ve adım atma isteği var. Siz de aslında karşı tarafta tamamlanmak istiyorsunuz. Siz de aynı şekilde duygularınızı çok yoğun yaşadığınız bir süreçtesiniz. Karşı tarafın hala sizden bu arada umudu var. Umut ediyor. Kalp olarak aranızdaki yavaşlayan her ne varsa, hani belki şu an belki iletişim yoktur, az vardır, hızlanmıyordur. Bununla ilgili yavaşlattığı her şey aslında hızlandırma, tekrardan seninle olabilmek adına, mutlu olmak adına aslında emek verecek. Verdiği bu emekleri de yaparsam diyor, aslında umudu da var. Hani şunu şunu yaparsam diyor, tekrardan biz tamamlanırız diyor. Sizin enerjinize, kalbinize de şöyle bir şey var. Belki şu an birileriyle görüşüyorsunuzdur ya da konuşuyorsunuzdur ya da iletişiminiz vardır. Bu tarafla ilgili artık burayı da yük görmeye başladınız. Takındığınız belki bir maske vardır. Gerçekleri karşı tarafı hissettirmiyorsunuzdur ya da kendi içinizden bunu yapıyorsunuzdur. Hani hissettiğiniz, düşündüğünüz karşı tarafı duyguları da maskeleyebilirsiniz. Kendi hayat akışımdayım artık deyip de. Ama orada da aslında kontrolü de açıkçası sağlamakta zorlanıyorsunuz kendinize ya da kalbinize.
Çünkü şu andaki eğer görüştüğünüz birileri varsa burayla ve o tarafla sürekli böyle bir karşılaştırma enerjiniz de var. Karşı tarafın size çok rahat diyebilirim ki evet, eylemi, iletişimi olacak. Çünkü artık kendini baskılamaktan, geçmişi düşünmekten, yani bir yere varamayacağını düşünüyor. Kalbinde de öyle zaten. Yani yavaşlatan ne varsa artık hızlandırmak ve size yol alma isteği var. Ve sizi tekrardan kazanmak isteği var. İlk Oşe kartını açtığımda da zaten kavuşmak istiyor. Yani umudum var diyor. Yani bir şekilde biz birleşeceğiz, bir araya geleceğiz enerjisinde. Yani kopukluk neyse aslında burayı tamir edip aranızdaki yaşananları tekrardan sizinle beraber olma isteği var. Sizin aslında buradaki enerjinin biraz zorluğu sizde boğa burçları. Ya inat ediyorsunuzdur, ya bir şeye takılmışsınızdır. Karşı taraf bu şekilde gelse bile yine sen güçlü duracaksın. Belki egonu göstereceksiniz. Belki geçmişe takılacaksın. Belki yine tekrardan laflarını sayacaksın. Biraz daha asi olacaksın. Ama yine içlerine, derinlerinize baktığım zaman da yani çok da sabrettim diyeceksin. Yani sabrettim ama bu gelişinde iyi güzel oldu diyeceksin aslında. Yani böyle bir enerjide olacaksın. Ama ilk başta dediğim gibi laflarınızı, o egonuzu, inadınızı size karşı taraf aslında baskılayacak bir enerji olacak. Ama sonrasında da karşı tarafı kabul edeceksiniz. Çünkü ilk açtığımda da inanılmaz yoğun duygular yaşıyorsunuz bu kişiye karşı. Her ne kadar hani bıraktım gittim veya başka bir enerjilerin içinde olsanız bile olamamışsınız da daha doğrusu. Karşı tarafın gelişi aslında sabrettiğiniz ne varsa onda sizin için zafer olacak, mutluluk olacak. Buradaki kolektif enerjide mutlu son görüyorum. Ama biraz kendinizi siz de şu inadınızı dengeleyin diyorum. <laughs> Bu arada beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yaşadığınız her neyse burada artık böyle şifalansın, tamamlanın, birbirinizi sevdiğinizi söyleyin. Yani bu kolektif enerjide her iki tarafta seviyor, yani kalbinizde birbirinize aitsiniz. Uzatmanın bir anlamı yok diyorum. Boğa burçları, tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.